Televizyon yok, radyo yok, hiçbir şey yok.
Evet.
Türkiye 63 vilayet o zaman. 63 vilayet. Bu cahil millet. 60 vilayeti yani Demokrat Parti rey versin de bir üç vilayet muhalif kaldı.
Birisi Sinop'tur muhakkak.
Sinop, Malatya, Kars.
Kars. <laughs>
Bak hiç unutmadım.
Tunceli ne yaptı?
Şimdi bu sefer Tunceli yok.
Tunceli, Tunceli. O zaman iyiydi.
Bir üç tane vilayet kaldı.
Hayır.
O zaman yoktu o.
Malatya, Kars, Sinop.
Malatya, Kars, Sinop. Üçü. Başka.
Evet.
60 vilayetini aldı. Bak hesap et, millet cahil iken.
O Cemal Bey'le hani şeye gittiydiniz ya.
Ha, o zamanki seçim 14 Mayıs.
O zamanki seçim değil mi? He. 14 Mayıs.
14 Mayıs seçim. Ben Çatak'a gittim o zaman sandık başına.
<laughs>
Örüzye Çatak'a gittim.
Maşallah otomatik gibi kafada.
Ben siyasetim 1950'den beri devam ediyor.
Kaç oy çıkmış diyoruz.
50'den beriye.
Ben öyle kuru kuru siyaset yapmam. Ebedi de boşuna oy vermem.
Yaşar amca, kaç oy çıktı Çatak'ta?
İki tane çıktı.
Allah Allah.
Birisi benim.
Ulan
Ulan ne gülünç adam ya.
Birisi benim. Ama çıkar mı ya? Murat Komiser Bey orada.
He.
Zindanın kralı. Onların kralı o. Zindanın grup amiri.
Versene bakalım değil mi?
He, grup amiri. Vermesen istersen. Zaten söyledi bana muhtar. Muhtar dışarıdaydı, ben gidince bir köpek de vardı. Yani kendini sakın.
Vermeyen diyelim bunu.
Bedava geldin dedi sen buraya dedi. Vallahi muhtar söyledi.
He.
Sen dedi buraya bedava geldin. Niye? Dedi bu hep Demokrat Parti yok dedi bizde dedi. Canım yoksa yok da vazifemi yapıp gidiyorum dedi. Beni görüp şey. Ben devlet bana bir vazife verdi, onu yapıp gideceğim dedim.
He.
Bu bakın Mamur İbrahim'in abisi vardı Cemal Efendi. O da sandık başkanı.
He.
Ondan ikimiz oyu çıktı.
Allah Allah.
Vallahi ikimizin oyu çıktı. Oradan geldik zindana gece. Vagonete bindik, vagonet büyük yol, hani Trampet'te bir vagon vardı ya büyük.
Ulan Fikret'e hiç çağırmaya aklımıza gelmedi ya.
Ona bindik, yollandık. Ay avradını zaten gece olmasa yani enceyiz. Bizi rezil ediyorlar.
Yaşar abi bir çay iç de aklın başıya gelsin gel.
Yani bizi rezil ediyorlar. Bu sefer rahmetli bu Ramazan'ın babası Rıfat var.
Hoca şeker.
He.
O Davut köyündeydi.
Bu yavaş mı?
Ha yavaş.
He.
Bir İzzet vardı, Nedim'in büyük ağabeyisi, o geliş çatağından ama o bilmedi.
Yakup abi bak bakalım hele yeter mi?
O gece kaldı zindan, bilmem dedi, ben başımı dolaşmayacaklar dedi, gitmedi. Jandarma kumandanı telefon ediyor, kim kazandı, hey, bağırmaca, bizi rezil ediyorlar.
He.
10 kilometre gelince yavaştan hadi atladı. Oradan atladık geldik gece.
Ah Yaşar abi.
Sabah oldu, Cemal Bey haber gönderdi bana.
Hı.
Ulan Cemal Bey ben çocukum ya, bana o kadar şey yapma. Ben de ona hayret ediyorum. Ben yeni askerden geldim daha yani 20, 22 yaşında bir şeyim.
Lazımdı belki.
Gittim yani, tam da çıkış zamanı, 14 Mayıs, Reçberlik zamanı.
Emmi gel.
Gittim.
Gel muhtarım.
Şeyde.
Gel buraya doğru gel. Gel buraya. Gel gel.
Bardak.